Merhaba arkadaşlar, ben Tahsin Osma. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Google'da arkadaşlar oyun oynayacağız arkadaşlar. Google'da oyun oynayacağız arkadaşlar. Matematik oyunu arkadaşlar. Matematik oyunu oynayacağız arkadaşlar. Okulda biz bunu oynadık arkadaşlar. Kursta arkadaşlar. Ben bir dakika, ben bunu çevireyim. Arkadaşlar ben bunu çevireceğim. Bekleyin siz. Evet arkadaşlar, bir tane sınıf, bir tane arkadaşımız vardı.
Ama bu ne acı gözüküyor ya.
Arkadaşlar şey bir dakika, matematik bir dakika değil.
Neyse salsın biraz.
Ha arkadaşlar şurada arkadaşlar şunu 3 6 sınıf matematik diyor. Onu tıklıyorsunuz. Şu arkadaşlar. Arkadaşlar işte siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar ama oturum açmayacaksınız arkadaşlar. Oturumsuz arkadaşlar bu.
Niye hatırlıyorsun sen sevgim?
Arkadaşlar bekleyin, açılsın. Ha başlat diyor arkadaşlar.
Ha tamam.
Başlat basıyorsunuz. Arkadaşlar bir sürü like gelsin arkadaşlar umarım.
İyi, ben de başlarım. Bu da gibi de gibi.
Bir dakika, en altta yazıyor arkadaşlar, bak en altta diyor ki en küçük çift asal sayı ile küçük tek asal sayının toplamı kaçtır? Küçük abi en küçük büyük bir ana asal sayı.
5 olmalı. Ben de en büyüğü 9.
En küçük çift ve en küçük 3 işte 5 midir acaba? 5 mi acaba? 5 mi? 5 falan.
5 en küçüğü.
Önce 5 mi abi?
5'i de
5 mi acaba? 5 herhalde.
Abi de büyük ya. Ya tamam.
Ha tamam arkadaşlar, doğru bilmişim arkadaşlar, 6. sınıfa gidiyorum ben arkadaşlar, 6. sınıfı seçtim.
Sen çal.
Şimdi arkadaşlar sıradaki arkadaşlar. Bir dakika neyse. En büyük ve en küçük asal sayının çarpanları farkı kaçtır? Acaba? Bir dakika, 4 mü acaba? 4 mü?
Kafam karıştı. Onun gözü
Ha bir dakika, en büyük ama en büyük ve en küçük, ha 20 herhalde.
No.
O şu robotlar var ya.
Ha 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 ha.
Bir tane kırmızı var. Ama bir tane kırmızısı var, o yaklaşıyor herhalde, bir dakika.
Ha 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 ha.
Yanlış cevabı bulursanız arkadaşlar şey olur.
Ha ha ha.
Direkt şey oluyor.
Canları gider.
Evet arkadaşlar, canlandırıyor. Kardeşim de yanımda.
Ya.
Ya yanlış.
Ya
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar.
ya. Ama söyledim ben de.
Abi yanlış cevaplarım var abi. Sadece var için yeniden başlatıyoruz arkadaşlar.
Tasma bir tane. Tasma bir tane daha ölürsen bana veriyorsun, tamam mı?
Bir tane buton bastım. Tamam.
Ah. Allah Allah versin.
Haydi bismillah abi.
Hadi. Allah'ım tasmasın.
Aşağıdaki hangisi veya aşağıdaki hangisi veya hangileri elinin asal sayılara bölünür?
2 mi?
Elinin asal sayılara bölünür. Zaten çok kolay.
Ya 9 olmalı.
5 5.
15.
Doğru arkadaşlar ama arkadaşlar bakın bak iki tane bölenler var zaten, çok kolay.
O da 2.
Ay.
Aa bak öyle öyle.
Şu robot var ya. Bir türlü utanmıyor bu robot. Bu robotlar şu tam bir gerizekalı gibi.
Allah kafam.
Arkadaşlar.
Ya tamam ben de oynayacağım ya.
Evet arkadaşlar şu.
Hayır.
Küçük. Arkadaşlar, en küçük çift asal sayı ile en küçük asal sayı toplamı kaçtır?
5.
5 zaten, 5.
Abi öl ya, öl. Öl Tahsin öl.
Doğru mu? Evet, doğru arkadaşlar. En son şimdi ölme zamanı arkadaşlar. Çok kolay, çok kolay, çok kolay.
Kaç? 6 mı?
Az önce hangisiydi ya? 20 değil miydi? 20 falan.
Ya olsun.
Ya.
Ama ha ha ha.
Aslında robot da alır ha, hangisi ya? Bu kim ya? Bu ne ya?
<laughs>